Pisidia, Antiokheia antik kentinin bulunduğu tepenin en üst noktasında bir kutsal alan var. Augustus kutsal alanı ve onun merkezinde bulunan Augustus Tapınağı'nı görmektesiniz. Buradaki ana kayanın oyulmasıyla U şeklinde çok büyük bir alan, yüz metre seksen beş metrelik bir alan oluşturulmuş. Ve kutsal alanın kalbinde de tapınak bulunuyor. Kutsal alana Tiberius Meydanı'ndan giriş yapılır ve bu meydanın da alan arasında da bir propilon yani anıtsal kapı bulunmaktaydı. Alanın çevresi U şeklinde revaklarla yürüyüş yoluyla kapatılmıştı. Bunlar stoa adı verilirdi ve ana kayaya oyulmuş olan alanlar buradaki izlerden anlaşılacağı üzere iki katlı, diğer düz alanlardakilerse tek katlı dükkanlar ve çeşitli yapılarla donatılmıştı. O yüzden de çok güzel ve ihtişamlı bir bölgeydi. Evet, tam kalbinde bulunan Augustus Tapınağı'na doğru ilerliyoruz. İmparator Augustus'a adandığını söylemiştik. Augustus milattan önce yirmi yedi ile milattan sonra on dört yıllar arasında Roma İmparatoru olmuştu. Buranın yapımına da onun sağlığı sırasında başlamış ancak o öldükten sonra milattan sonra on dörtten hemen sonra bitirilmiştir. Augustus da tanrı olarak ilan edilen önemli Roma imparatorlarından birisiydi. Evet, ana kayaya oymuş olan bölümü görüyoruz. Buranın içindeki izlerden burada iki katlı dükkanlar, yapılar bulunduğunu anlayabilmekteyiz. Tapınak bu yuvarlak alanın tam göbeğinde, ön kısmında sunu alanı, arka kısmında da e, ölenlerin ruhları için törenlerin yapıldığı bir çukur vardı ki buranın yeraltı dünyasıyla bağlantısı olduğu düşünülmekteydi. Tapınağın ön yüzünde dört büyük sütun bulunmaktaydı. Bu sütunlar konik düzeninde yapılmıştı. Tapınak ana bir kayanın üzerinde bulunuyordu. Çok yapı olarak çok büyük değil ancak oldukça yüksek ve çeşitli frizlerle süslenmiş ihtişamlı bir yapıdır. Burada bulunmuş olan bazı mimari parçalar hem bölgede hem de Yalvaç Müzesi'nde sergilenmekte. Yine Yalvaç Müzesi'nin içinde bu bölgenin tamamını gösteren, yani kutsal alanın tamamını gösteren çok güzel de bir maket var. Bunları da daha net olarak maketi gördüğünüzde bölgeyi anlayabilmektesiniz.